Rusya, Ukrayna ve Türkmenistan'da toplam 30 adet projeye devam eden Ant Yapı, SOÇİ Olimpiyat Köyü ve spor kompleksleri, Capital City ve Moscow City bölgesinde yer alan Federasyon Kulesi gibi önemli projeleri teslim etti. Ant Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Okay, gerçekleşen basın toplantısında Ant Yapı'nın yurtdışı projeleri hakkında bilgiler verdi.
Evet, Ant Yapı bildiğiniz gibi yurt dışında taahhüt hizmetleri yapan bir firma. ENR'ce yayınlanan her yıl ilk 100 listesinde olan bir firmayız. Türk firmalar arasında ilk 10'dayız. Bu başarıyı da şu an itibariyle yaklaşık 3 milyon metrekarelik ve 3 milyar dolarlık cirolu işlerle sağlıyoruz. Bunun içinde Avrupa'nın en yüksek kulelerinden spor komplekslerine, Soçi olimpiyatlarına kadar birçok proje gerçekleştirdik. Yaklaşık bugüne kadar yaptığımız işler 7 milyon metrekareyi buldu. Yaklaşık 10 bin kişiyle de bu faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Gerçekleşen basın toplantısında Ant Plato projesinden de bahseden Ant Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Okay, 50 milyon dolar yatırım bedeline sahip olan Ant Plato Residence Basın Ekspres yolu üzerinde yer alıyor. Projemizi 24 ay sonra teslim etmeyi planlıyoruz dedi. Mehmet Okay, Ant Plato Residence satış fiyatlarından da bahsetti.
Fiyatları 4500 TL'den başlıyor. Bize 3 yıl borçlanma imkanı var. İsterseniz uzun vadeli konut kullanma imkanı da var.
Ant Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Okay, gelecek projeler hakkında da bir takım açıklamalarda bulundu. Otel, ofis ve hastane projeleri inşa edeceklerini belirten Okay, çalışmaları devam eden projeler hakkında da bilgiler verdi.
Önümüzdeki dönemde açıkçası bir otel, bir ofis daha ve bir hastane projesi planlıyoruz. Onun dışında devam eden biliyorsunuz Beylerbeyi'nde bir 134 konutluk bir kent villası projemiz var. Ümraniye bölgesinde Antasya Residence projemiz 42 katlı 617 konuttan oluşan bir projemiz var devam eden ve en sonunda başladığımız bu Plato, Ant Plato projemiz.